Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Smash oynuyoruz. Adını bilmiyorum. Tabi Arda biliyor. Yanımda Arda var. Abi
Arkadaşlar oyunu ben anlatayım. İşte e, şimdi e, alttan size Nether yıldızı veriyor. Yani class selektör müdür nedir?
aynen. <clears throat> Ben şu an şey, bir dakika Arda.
İşte yani sınıf sınıf se-
Ben skeleton oldum. Abi.
Ben Blaze oldum. E, seçiyorsunuz birini arkadaşlar. Sonra aradan bir dakika falan elli saniye falan geçiyor. Birilerini ışınlıyor. E, ende falan böyle yerlere ışınlıyor. Aa bak otuz saniye kaldı kanka. Sende yazıyor mu öyle?
Aynen aynen yazıyor otuz saniye.
otuz. Heh. E, işte o saniye geçtikten sonra oyun başlıyor. Smash'e benziyor yani. Ama sadece eşya veriyor. Olay bu.
Abi bir de benim sesim çok az gelebilir. Mikrofonu kulaklık aldım yeni.
Ee, işte
Ula bir dakika. Ben kaç şey yıldır yok aydır bilmiyorum kaç kaç gündür ben video çekmiyorum.
kanka kanka on saniye kaldı. on saniye kaldı. on saniye.
Okey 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 başlıyor.
üç, iki, bir. Başla. Da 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 da.
Oha. Abi şu an zerre fikrim yok ha.
Aga seninle aynı bölümdeyiz.
Vallahi mı? Allah!
Vallahi kanka dikkat et. Bak ölme.
Abi neredesin?
Ölme var ya. Aga yardıma geliyorum. Seni sakın bana da.
Abi beni öldüren ben beni öldüren olursa var ya.
Gel gel arkandayım. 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 Dur dur arkandayım. Arkandayım. Geliyor geliyor sana doğru geliyor.
Abi şu an hiçbir şey görmüyorum.
Çık çık buradayım bak seni öldüren piçi buldum. Yakıyorum onu şu an. Geber lan it seni geber.
Abi birisi burada. Kim bu ya?
Kanka arkandayım arkanda arkandayım. O benim o benim. Biz ikimiz tak.
Abi bak bir şey göremiyorum.
Aa arkanda gel.
Abi zerre fikrim yok şu an oyunda lan.
Oğlum hay adamları öldüreceksin işte olan.
Aa, talihsiz olay neyse.
Aga oyun eğlenceli mi?
Biraz. Aha buldum bunu.
Aa, vur onu kanka vur vur. Biz takımız zaten. Ananın.
Hı.
Aa dibimde adam varmış.
Vurdum galiba. Lan bir geber lan. Okçulukta it gibiyim o.
Aga bizde adam zıplıyor ya daha kötü oldu değil mi?
Ayşen. Oh yeah vurdum.
Aa hileyle uçma keyif. Kanka hileyle uçtum geldim ben yardıma. Yak şunu yak piçi. Yak orospu gel buraya.
Abi sen neredesin ki?
Ah ah düşüyorum. Ah hile açtım.
Ay yemin ediyorum bu Smash'i sevmiyorum. Lan.
Ah geber lan düş. Oo ikisi de düştü. Tamam kanka ikisini alırız biz. Gel.
Nerede?
Senin iki canın var benim üç canım var.
Ne bir şey yok biz böyle.
Yo abi senin full dolu.
Hayır oğlum şeyde yana bak Lives yazıyor ya. Öldür şunu geliyor geliyor geliyor.
Ha. Anladım.
Tamam tamam.
Tamam.
Oo vursaydım var ya.
Aga seni koruyacağım. Bende Blaze Rod var. Aa düşürdüm. <gasps> Ölmedi. Heh, tamam.
Abi şu an o hayvan gibi kasıyor ya. otuz F P S.
Aa kanka ikimiz kapışacağız şimdi. Video devam ediyor mu? Dur dur ateş etme ateş etme. Dur dur. Lan dur.
Tamam tamam.
Hayır dur seni arkadaşlıktan çıkaracağım şimdi.
Şey geçti ya.
Neydi senin ismin?
Aha, evet.
Çıkar.
Tamam, e, video, video devam ediyor mu?
Aynen aynen.
Üçten geriye say başlıyoruz.
Okey, üç, iki, bir, başla. Vay anasını.
Arkadaşlar Ahmet ilk defa oynadığı için şu an oyunu e, tam kavrayamadı.
Vay eşek. Oo, vuruyor bana.
Çocuk, çocuğa bak.
Oo, oo, altından düştü. Geber.
Oğlum geber lan. Oğlum şu şunu hiç sevmiyorum. Adam zıplarken ateş edemiyorum ya. Onu hiç sevmiyorum ben.
Hı?
Zıpla zıpla. Havaya zıpla zıpla. Geliyorum oğlum, bende Blaze Root var. Seni bir yakarım var ya. Üf. Çık oradan bak, aşağı indi. Geliyorum aşağı, bekle sen. Geliyorum aşağı. Geldim geldim.
Gel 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 gel.
Geleyim mi?
Gel.
Çok mu istiyorsun?
İstiyorum.
İstiyor mu?
E.
Gel.
Abi bak ben de yapacaktım aynısını ha.
<laughs>
Vay şerefsiz. Gel lan.
Gel, geber lan. <laughs> Gebermiyor çocuk.
Okçulukta var ya. İyi.
Oğlum ben benim daha az canım var.
Abi.
Aa, bir, kanka bir canım kaldı.
Abi geberdim ya. Neyse.
Arkadaşlar kazanana iki puan veriyorlar. Yani bayağı bir zor oyun. Bayağı bir zor oyun.
Gel lan.
Değil mi?
Hı? Gel gel.
Hı.
Lan gebermiyor.
Oha tarıyorum lan. Tarıyorum lan. <laughs> Şu an seni tarıyorum. üç kalbim kaldı var ya.
Abi şu an çok donuyorum ha. Ellerim hissetmiyorum elimi.
Arkadaşlar şu an benim e...
Aaaa!
<laughs> Kanka oyun çok eğlenceli yalnız ha.
Bir daha ben bu oyunu oynarsam neyse neyse.
Niye oğlum ya, güzel.
Abi neyse.
Blaze'i seç bence sen.
Abi yani neyse arkadaşlar ne abi ne, neyse arkadaşlar e, bu bölüm son hayvan gibi kısa sürdü.
Gel gel, sen neredesin? Sen neredesin?
İkinci bölümü çekeceğiz. Bilmiyorum ne zaman, Allah bilir.
Hatta hemen çekelim.
Neyse hoşça kalın. Hoşça kal lan.
Hoşça kalın aman.
Bye bye.